Merhaba Baran.
Yaptım.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Aşağıya dedin aşağıya.
Dinozor uyudu mu orada?
Uyu.
Heh, uykusu mu gelmiş? O elindeki ne anneciğim?
Dediğin şey.
O da kedi, arkadaş mı onlar?
Dedi uyu.
Kedi, dinozor, iyi uykular size.
Hadi de bak.
Düdüt, düdüt kimin anneciğim?
Dedi.
Kim biniyor düdüte?
Dedi için. Dedi için.
Kedi için mi? Ha, kedicik. Sen düdüte mi biniyorsun?
Uyu.
Aa, çok tatlı.
Anne evi izliyor.
Evin içine mi giriyor? Bakalım nereye girmiş?
Koy.
Aa, ne güzelmiş o. O ne Baran?
Sepet var.
Sepeti mi var? Harikasın.
Sepeti var.
Ne yapıyor sepetle? Meyve mi topluyor?
Nerede bebe?
Baran, senin evin çok güzelmiş. Salıncağın da var.
Bebe anne.
Salıncağa kim biniyor?
Bebe anne.
Evet. Bebek mi biniyor salıncağa?
Hı?
Salıncağa kim biniyor?
Beni bebe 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 kaçırdı.
Evet. Burada ne var Baran? Ne var? Yemek masası mı?
Bunu.
Evet.
Bunu.
O ne? O çok tatlıymış Baran. Miniş mi o? Yok.
Kötü bu.
Evet, çok tatlı.
Kedi kötü.
Evet. O da kaydırak mı? Kedi kaydırağı mı Baran?
Var.
Kaydırsana kediyi, bir görelim bakalım. Kedi. Miyav kedi.
Kaydı.
Arkadaşlar, Baran burada çok güzel bir ev kurmuş. Hem kedisine hem dinozoruna. Aa, burada yemek masası da var Baran. Çok da güzel arabaları var.
Anne, anne, anne var.
Ne var?
Şimdi.
Oo, bir dinozor daha mı var?
Hı hı.
Çok güzelmiş.
Bak. Ya guys bakayım.
Oo, o da yukarı çıkıyor kaydıraktan.
Anne, anne.
Harika. O da kulübe mi?
Bekle burada.
Çok tatlı.
Anne, anne.
Efendim, aa.
Nerede bebek?
Bebek nerede?
Bebek biri kaçırdı.
Birisi mi kaçırdı? Eyvah.
Hı?
Bence kediyi bindirebilirsin o arabaya.
Diyor ki.
Kedicik. Dinozor mu bindirelim? Tamam. Bakalım dinozor bindin mi?
Olmaz.
Olmadı mı? Peki bu büyük arabayı kullansak olur mu Baran? Bunun içine bindirsek. Aa. Evet. Düdüt. Hadi bakalım.
Kedi.
Kediyi mi bindirelim? Tamam, olur.
Anne, hadi, hadi,
Düdüt. Nasıl gidiyor araba?
Diyor.
Düdüt.
Olmaz.
Hoşça kal araba. Olmadı mı? İkisi beraber binebilir mi acaba?
Hı?
İkisi beraber binebilir mi?
Olmadı.
Olmadı mı?
Sen diyorsun burada.
Ne yapsın salıncağa? Evet, bir tanesi salıncağa binsin.
Evet.
Kendi tedi.
Kedi de mi salacağız? <laughs> Ama onlar çok tatlı anneciğim. Aa, düştü. Al bakalım yerden.
Tedi yatısı.
Kedi uyusun mu? Sepetin içinde uyusun. Hadi dandini diyelim kediye.
Tedi oraya.
Ee, ee, ee.
Cumhuriyet.
Kedicik.
Diyor.
Kedicik uyudun mu sen?
Diyor.
Şu sandalyeyi biraz çekebilir miyim Baran? Gözükmüyorsun da. Hı. Ne yapıyorsun?
Orada. Diyor burada. Haydi.
Aa, süt mü vereceksin kediye? Kedi dinozora mı?
Diyor.
Dinozor süt iç bakalım. Ah, bu Baran çok düşünceli ya.
Dedi.
Dinozor. Kedi de mi içsin? Ah. İçtiler mi? Bence onların uykusu gelmiş anneciğim.
Tabii.
Uykusu mu gelmiş? Ah, masamız düştü. Sorun yok anneciğim. Yeniden koyabilirsin. Koy masayı. Aferin sana. Bence kediyle dinozorun uykusu gelmiş Baran. Bak hiç sesleri çıkmıyor. Kedi. Kedi bizi duyuyor musun?
Çanta koydum onu.
Miau.
Çanta koydum.
Miau.
Çanta koydum ben.
Neyi çantaya koydun? Sütünü mü? Aferin sana. Miau. Baran bizim çok uykumuz geldi. Uyumak istiyorum. Teşekkürler Baran. Ah, dinozoru da mı uyutuyorsun anneciğim? Harikasın. Hadi Dandini Dastana'yı söyleyelim.
Dünya diyor.
Günaydın. Ne çabuk uyandılar ya. Günaydın dinozor. Günaydın kedi.
Ben babamı çanta koydum ben.
Yatağı eve koyalım, haklısın. Peki bu hayvanların biraz oynamaya ihtiyacı yok mu sence Baran?
Düzgün miymiş?
Evet, biraz kaydıraktan kaydıralım. Hop. Evet, sırayla. Şimdi kedi önce dinozor kaysın. Önce kedi mi?
Ti.
Tamam. Oo. Dinozor da kaydı.
Kedi kaldı.
Harikasınız. Çok tatlısınız.
Burada düşüyor.
Eve mi gittiler?
Hı?
Eve mi giriyorlar?
Hı? Hı?
Aa, uykuları gelmiş yine Baran. Ah, örtüleri kalktı. Yapabilirsin. Harikasın anneciğim.
Hop.
Hop.
Ne güzel evin varmış senin Baran.
Anne uyuyor.
Bayıldım.
Anne uyuyor.
Uyudular mı? Tamam. İyi uykular dileyelim. Arkadaşlara da hoşça kal diyelim anneciğim. Uyanınca yeniden arkadaşlarla buluşuruz, olur mu?
Ondan sonra
Neden olmaz?
uyudum.
Ta onlar uyusunlar. Arkadaşlar size şimdilik hoşça kalın diyoruz. Biz bu dinozorla kediyi uyutalım. Bir sonraki videoda buluşuruz.
Benim uyudum.
Hoşça kalın.
Benim uyudum.
Anneciğim sen de hoşça kal de. Hoşça kal demeyeceğiz mi arkadaşlara? Hoşça kalın arkadaşlar. Ben Baran'ın yerine söyleyeyim size. Söylemeyelim mi? Söyleyelim ama arkadaşlar bizi merak eder. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.
Ondan sonra.